Bubi'nin Renkli Düşü. Bir zamanlar masmavi bir gökyüzünün altında, bir ormanın kalbinde ışıl ışıl parlayan minik bir dost yaşardı. Adı Bubi'ydi. Bubi her gün ormanda neşeyle dolaşır, çiçeklerle şakalaşır ve kelebeklerle dans ederdi. Bir akşam yıldızlarla dolu gökyüzüne bakarken Bubi'nin içinden geçen bir dilek vardı. "Keşke her çocuğun rüyasını renklerle süsleyebilsem," diye düşündü. O gece Bubi'nin sıcak kalbinden gelen dileği gerçekleşti. Uykuya daldığı her çocuğun rüyalarını cıvıl cıvıl renklerle doldurdu. Mavi göller, yeşil vadiler ve pırıl pırıl kumsallar. Her rüya bir hikayenin canlı sayfaları gibiydi. Ertesi sabah çocuklar gözlerini açtıklarında Bubi'nin getirdiği renkli düşleri anımsadılar. Onların günleri neşeyle ve heyecanla doluydu. Bubi her gece farklı rüyalara süzülüp her çocuğun hayallerine sevinç ve renk kattı. Ve böylece Bubi sadece ormanın değil, rüyaların da en sevimli arkadaşı oldu.